Bayan geliyor, hiç beklemeden gidiyor. Arabasını açabilir mi?
Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben Timur, Timur Onay, Kırşehirliyim, Kırşehir'in yerlisiyim. Ee, Onay Oto Yıkama'nın sahibiyim. Ee, yeni iş yerimizi açtık, bugün itibariyle açmış bulunuyoruz. Ee,
E, efendim işletmenizin yeri neresi?
e, işletmemizin yeri Terme Caddesi'nde Halk Eğitim Merkezi'nin hemen arkasındayız. Ee, zaten bu civarda biz bir, te- bir tek biz varız.
Efendim, işletmenizi gezdik, gördük. Kırşehir'deki diğer oto yıkamacılardan farklı olarak bekleme salonları bay ve bayan özellikle ön plana çıkartmışsınız. Biraz hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Evet, çıkarttık çünkü e, Kırşehir'de biraz araba e, haddinden fazla var. Yani gelişiyor araba konusunda. E, biz de onu düşünerekten e, biraz konseptimizi değiştirdik. Diğer oto yıkamalardan farkındamız olduğunu düşünüyoruz. İşte aile bekleme salonu yaptık. E, ayrıyeten e, tek gelen olursa bay bayan ayrı olarak bekleme salonları yaptık. E, o bekleme salonlarımızda e, çay, Nescafe, su, soda bunlar sınırsız müşterilerimize. Yani biz burada tamamıyla e, para kazanmaktan çok Kırşehir halkına ve değerli müşterilerimize hizmet etmeye geldik. Nerede hareket orada bereket diyerekten bir yola çıktık. Ve inanıyoruz ki bunu Kırşehir'in, e, Kırşehir halkının desteği, destekleriyle bunu başaracağız biz. Ama bunu hep beraber el birliğiyle yapacağız. Yani herkesin bir gelip yeni iş yerimizi görmesini tavsiye ediyorum. Ayrıyeten iş yerimizde şehit ailelerine, ailelerine ücretsiz vale hizmetimiz var. Kamu personellerine yüzde on beş indirimimiz var. Yani herkesin bir, bizi gelip görüp denemesini tavsiye ediyoruz.
Efendim, burada kamerada sizin e, kamera kayıtlarınızı Aracını yıkatan vatandaşların galiba araçlarını izleme gibi bir potansiyeli var.
Evet.
Bundan biraz bahseder misiniz?
Evet, biz onu da ayrıcalık olarak düşündük. Şimdi e, müşterilerimizin hem bekle, beklediği gibi çay kahve içe, iç, içtiği sırada arabalarını bu tarzda birinci, ikinci, üçüncü peron olarak arabalarını burada izleyebilecekler. Yani gönülleri rahat olsun, işleri rahat etsin. Arabası nasıl yıkanıyor, e, arkadaşlarımız nasıl özen gösteriyor, titizlikle bu işi yapıyor. Bunları özellikle görmelerini isterim. Bekleme salonunda da ayrıyeten orada da bizim televizyonumuz var. O ekranda da gösteriyoruz biz bunu. Yani müşterimiz çayını, kahvesini, suyunu, sodasını içtiği sırada hem aynı zamanda da arabasını izleyebilecek. Yani aklı arabasında kalmayacak. Şimdi hepimiz arabamızı yıkatıyoruz. Yani dışarıda bekliyoruz, kapının önünde bekliyoruz, ayakta bekliyoruz.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله. Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlim bulduk, bilgilendik, halka hizmet etmeye geldik. Layıkıyla hizmet için her zanaate önem verdik. Halka hizmet, hakka hizmet, bunu elbet biz de gördük. Çalışmak ibadettir dedik, hep çalıştık, hep didindik. Yaradana hamdolsun ki bunca zaman geldi geçti, hayır dua ile anıldık. Yarenlere, ahilere, gönül dostu erenlere, bizi bilsin bilmesin, selam olsun cümlesine. Gelmiş geçmiş ustaların, pirlerin, velilerin, şehitlerin ve daha ötede Resulullah'ın huzurunda bulunmanın heyecanı nasip olsun gönlünüze.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Bismillah.
Bu gözler falan orijinal.
Eskide insanlar bu kadar kısa mıymış da kapılar?
He. Aynen. Kısaymış.
Saygıdan dolayı içeri girerken eğilmeden.
Aynen. Burada da kamera sistemimizi yaptık Sayın Vekilim.
Vallahi süper olmuş ya.
Bir, iki, üç peronumuz var.
Teknolojinin bütün imkanlarını kullanmışsın ya.
Yani biraz konsepti değiştirdik Sayın Vekilim.
Evet.
On hattı dahi yok. Sağ olsun arkadaşlarımız çek. Evet. Burayı da kendimize yaptık. Orada ablamız var. Çayımıza. Evet, o bakacak. Arkada bahçemiz var. Personellerin yemek yiyeceği, çay içeceği. Onu da kendimize yaptık Sayın Vekilim. Evet.
Ha.